Ha, öyle bir şey gördüm ben de.
Başladım.
Gerçek mi o?
Evet.
Ne, nasıl çıktı?
Evet arkadaşlar, yeni bir günde yeni bir boyutta geliyoruz. Bak bu bir önceki oyunda şov yapan push. Gel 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 gel, zürriyetine gel. Bakın çocuğu gel. Bot kestim bu arada ben daha demin.
Podcast mi? Podcast yapmıyoruz ya.
Podcast de yaparız. Ayıpsınız.
Adam ya.
Podcast yapmak için ama eksiklerimiz var. Malzeme listesi yazacağım ben. Bir tane mikrofonsuz olmuyor. Onu yapınca podcastçi olmuyorsun.
Ne mikrofonu böyle ear rape attıkları ama.
Ondan lazım.
Bazı arkadaşlarda var podcast şeyi. Kendini biliyor bu videoyu izlerse.
Tabii.
<laughs>
Ilık bir arkadaş.
Podcast oğlanlığına bayılır o.
Değil mi?
Aynen. You know you are. Sen kendini biliyorsun.
<laughs> O biri kendini biliyor.
Burada adam var.
Sen kendini biliyorsun. İzlersen bu videoyu. İzlemezsen de ben sana zaten söyleyeceğim. <laughs>
Ölüyoruz.
Ne yapıyorsun lan orada? İnşaat yapıyorsun Sinan.
Ölüyorum ben ne inşaatı.
Ölme ya.
Ateş ve daşla geliyorum.
Bekle bekle, gidiyorum oraya doğru.
Yaşa.
Azıcık daha savaş.
Kaçtık ya da.
Nereye kaçtı ya? Burada.
Alan geliyor. Biz alana doğru koşalım. O da girecek zaten. Adam kaldırıyorlar.
Harbi adam kaldırıyorlar.
Sikerim lan avatarı. Bir daha sıkacağım beynine beynine silahla. Elinden ateş çıkaran adam mı olur ya?
Kadın mı olmalı?
Yani kadın da olur, erkek de olur da.
Havada muz yiyemiyor muyum ya?
Fantazi olur o.
Değil mi? Ay ya indiğim yerde de biri beklemesin beni koyayım ya.
Bekleyecek. Herkes öldürür sevdiğini. Bazısı kayayla, bazısı ateş bükerek. Ne yapıyorsun lan? Oğlum vur adamlar artık ya. Zaten sıkamıyorlar ya. Çıldıracağım anasını satayım.
Ne oluyor lan arkada? Bingöllü çoban mı var?
Ilık ediyorum herkese.
Ben şimdi hava lütufları... Aa, üçün biriyle iniyorum. Elimde dümdüz silah var. Fark etmez ama buradan da vururum.
Bak başlayacağım ha. Kulübenin önünde lavuk.
Son anda vurdum. Merhaba, ben kulübenin önünde doğdum. Ben Hüseyin.
Bas.
Kulübe takro.
Bak çok çok feci vuruyor. Yavşak çok feci vuruyor ya. Full kafadan yedim ya.
Oha bu ne oğlum?
Arkada var. Clutch sizde. Bak eşsiz şey tüfeği varmış. Dölgam tüfeği. Tüfeği çok güçlü götünde ya.
Oğlum adamın nickinden belli zaten. Lucky fella. It's starting now, yeah. Tamam, daha ahlaklı moda geçelim biraz. Ne kadar olacaksa.
Steam dik ayarlamak lazım ya. Hızlıca böyle kayıt başlatma şey yapı çözdüm.
Ben dedim ona bir tane kısa yol ayarlayalım diye. Deşe gerek yok.
Ha.
O da doğru. O da olur. Boş makro var mı şeyde?
Var.
Her türlü makro yaparız.
Makro Center'da var ama.
Mikro Center'da var mı? Mikrolarla. Ya buraya inen lavuklar vardı.
Yok.
Nerede bu botlar? Bak tek kaldık gene ya.
Ama bana sıkıyor. Sıktım avatara. Gel lan. Ya benim adamımı vuruyorlar kayayla ya.
Kafasına. Ben taş attım ya onun.
Bazı insanlar. Taş atıyor.
Kafasını yardım. Etmeyin. Taş atacaksın tabii. Taşla yaracaksın kafasını ya.
Köpek osuruğu mu? Adam kaldırmıyorlar.
Adamı...
Hı, gördüm.
Ne oluyor lan?
Sen de mi botsun ya?
Ay, Agni kayı mı yapıyorsun?
Öldü ama bir adam daha var galiba.
Ver lan lütfu.
Bak bu arada ayak sayısı fazla ama insan sayısı az. Bu ne lan? Bu oyunda bug var ha.
Az önce yürüyenler vardı. Öldürünce hepsi gitti. Ayaklar da gitti.
Bırakın lan bu ayakları.
14 kişi kaldı direkt.
Her yeri kırarak geçiyorum, çok iyi ya.
Çok fazla bot yaptılar oyunu ya.
Oğlum çok güzelmiş bu lütuf.
Evet.
Bu dansı ona lütfeder misin?
Ben adamı zıplayarak gidiyorum. Bitmiyor ya şey.
Lütfüyle dans eder misin?
Benim avatarımın amını ya.
Adam sudayken yandı. Çok iyi.
Sudayken yandı.
Yani.
Şurada ses var. Atış sesi oraya koşuyor.
Diriltme var, diriltme var, diriltiyorlar.
Diriltme var.
Adam diriltiyorlar.
Diriltme var. Diriltiyorlar. Adam diriltiyorlar.
Adam var burada bir sürü.
Adam diriltiyorlar.
Diriltmeden artık yok.
Adam yok.
Diriltme var.
Kaşıyor. Tavşan gibi geliyor.
Adam var.
Pis tavşan. Burada bay tavşan varken sen nereye zıplıyorsun? Top.
Burada da lavuk vardı bir tane ya.
Adam yırtıktan kaçtı.
Nereye kaçtı?
Yara mı girdi acaba?
Yarığa girdi, yarığa.
Tamam uçuyorlar,
Düşüyor düşüyor, gördüm önümüzde.
Nerede abi o herif?
havadalar, havadalar gördüm.
Bir yerde iniyor şu an paraşütle.
Zıplaya zıplaya gidiyoruz. Çok iyi. Aha burada ayak var.
Küçük helikopterini patlatın onu. Ya su büküyor ya. Öldürün şunu ya. Su bükmek ne ya?
Hay içine iki kişi arasında kaldım. Öldüm. Biri ağaç dibinde, biri ağaç dibinin çaprazında. Öldürdünüz mü kazandık bu arada. Son ayakta kalan tamamdır. Ben niye ayağa kalkamadım ya? Öleyim ya.
Avnikayı.
Aha!
Yuvatte konna.
<laughs> Oğlum tam ateş bükücü oldum. Ayaklar da yanıyor ya. Hiç durmuyor karakter.
Hı.
Peki ayaklar baş oldu mu?
<laughs>
Zıplaya zıplaya gidebiliyordum.
Başlar ayak.
Çok iyiydi ya bu maç.